Sakin davranıyorum. Sakin davranıyorum. Özgür'ün bu konuyla alakalı, bu konuyla hiç alakası yok. Özgür tamamen suçsuz yani. Özgür hiç alakası yok Özgür'ün. Aldatmadım diyorum, hala nasıl aldatabilirsin diyorsun. Aldatmadım, beraber değildik. Onu da Instagram'a kanıtladım diye ben, benim ondan ayrıldığım mesaj, ayrıldıktan sonra bana attığı mesajları ben Instagram'a attım diye benim hesabımı kapattırdı. Anlamıyor musunuz? Beraber değildik.
Belki birlikte kalkarız aslında.
Değildik. Ondan bir ay önce soğumuştum zaten. İki haftadır da ayrılmayı düşünüyordum. Ya ben sustum. Tekrar ediyorum, kırıldığı için sustum. Ama bir baktım, burada güçsüz olan ben olmaya başlamışım. Dedim, ha siktir, ne oluyor? Sosyal medya harbiden güçlü bir yer. Hayır, ben güçsüz durmayacağım. Gören gördü zaten. Bakın yine anlayışlı yaklaşmaya çalışıyorum. Diyorum ki bu benim susmuş halim. Size yemin ederim ki susmuş halim. Aldatmadım. O da yapıyordu ya. Sonra diyordu aldatmadım, ayrılmıştım zaten.
Pislik dolu Egemen.
Ayrıldıktan kırk dakika sonra da bir kızla flörtleşmişti. Ama aldatmadım. Ayrılmıştın zaten. Ve ben o sırada onu ifşalarken beni linçlediniz. Diyorsunuz ki aranızdaki aşkınızın özel ilişkinizi neden karıştırıyorsun? Çocuk senden ayrılmış sonuçta. Burada kız ben olduğum için mi? Ben de aynısını yaptığımda.
Ay geç görmüyorum.
Ki amacım kesinlikle öyle bir şey yoktu ve benim Alevhan'dan ayrılma sebebim çok çok farklı olaylar.
Senden atalım.
Bana yaşattığı şeyler yüzünden onları da anlatmadım. Bir de ya linç atsınlar. Linç atsınlar. Bir şey diyeyim mi? Linçlenmek bir düğmeyle bir düğmeyle hesabımı kapatabilirim. He? Ne kalıyor? Hiçbir şey. Kimse beni linçleyemez. Niye yanmıyor bu ya? Abi gördü ki <laughs> ben onu az çok ifşaladığımda insanlar onun sırtını döndü, hesabımı kapattırdı. Ya ben de hala tatlı tatlı düşüneyim, yok ekmeğiyle oynamayayım diye. Ben geri zekalıyım. Benim aynen onun gibi saldırgan davranmam gerekiyormuş. Ben o saldırganlığı en son birkaç ay önce yaptım zaten, Alevhan'ın beni aldattığını öğrendiğiniz zaman. Evet, sonra barışmak benim aptallığımdı.
Ne?
O konuda var ya, sonuna kadar haklısınız. Tekrar affetmem tam aptallıktı.
Gel buraya geç. Buraya daha az rüzgar geliyor. Ciddili söylüyorum.
O sadece flörtleşti mi? O ismi vermemek için o kadar zor tutuyorum ki kendimi, kızın başı yanmasın diye. Kız uğraşmasın diye.
Kurtardım.
Ben de o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Aynı sitede oturduğumuz bir kızı sikti. Sadece flörtleştim diyor ya. Beraber rakı gecesi yaptılar. Aa pardon, grup. Yok, grup yapmamışlar doğru yani, ona inandırmıştı ama. Kız kendi mekanına bağırıyor. Alevhan beni sikti, Alevhan beni sikti falan diye. Diyor ki sadece flörtleştim ya. Ya benim ağladığım zamanları hatırlamıyor musunuz siz ya? Kız kendi mekanına bağırıyor. Alevhan beni sikti, Alevhan beni sikti falan diye. Diyor ki sadece flörtleştim ya. Ya benim ağladığım zamanları hatırlamıyor musunuz siz ya? Ha? Hatırlamıyor musunuz? Ben sokakta yayın, sokak, sokağın ortasında Alevhan beni aldattı diye yayınlarda ağlıyordum. Hatırlamıyor musunuz o günleri, bana çektirdiği şeyleri? Ben ondan soğudum, ondan ayrıldım ve özgür hür irademle yaşıyorum diye ben mi suçlu oldum şimdi? Ha?
Hı? Yönetici benim artık.
Bak bilen biliyor.
Bekliyorum çıkman.
Bilen biliyor. Ben de hakkımı savunacağım. Evet, hesabımı kapattırdı çünkü susmam için.
Bence.
Buse ile Özgür bilmiyorum. Nereden bileyim ben? Sesi aranızdan alan vardır. Allah'ım yarabbim ya. Ben burada fotoğraflar nerede gösteriliyor bilmiyorum. Ya neyse, gören gördü zaten. Bakın yine anlayışlı yaklaşmaya çalışıyorum. Diyorum ki bu benim